Ama o çalışmasını çok dikkatli olmak lazım. Helal haram karıştırmamak lazım. Günah yapmamak lazım. Günah insanın kalbine tahriş eder. Hayatını tahriş eder. Maneviyatını tahriş eder. Haram da helal götürür. Bereketi yoktur orada. Onun için helal haram çok dikkatli olmak lazım. Bir de günahlara kendini muhafaza etmek şarttır. Sonra insan tövbe alıyor. Bu tövbe nedir? Gayesi nedir? Gayesi pişmanlıktır. Allahu Teala çağırıyor. Ya Rabbi diyor. Ben pişmanım diyor. Pişmanlık demek vazgeçmektir. Günahlara vazgeçmektir. Bütün günahlara ben pişmanım diyor. İnşallah bir daha yapmayacağım söz veriyor Allahu Teala. İşte insan o sözün üzerinden durarsa, günah yapmazsa Allahu Teala bütün günahları affeder. Sonra afudur ve afu de sever, hem de afuçudur, afu eder.